Agalar hepinize selam ke. Selam beyler.
Aleykümselam kanka. Banım var da buradan gruba davet et.
İyi yapmış kanka.
Ortada düşman var.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Sage'in de dediği gibi sabır kalmadı kardeşim. Sabır, sabır kalmadı. Omen'ı vurdu çıktı çünkü sabır kalmadı.
İyileştirin.
Reis agama bir can.
B'de düşman var.
Yani bomba zor. Kanka bana hile yaptılar.
Spike B'de düştü.
İki çıkıp tek kalıp sonra beni vurdular.
Bir düşman.
Helal. Arka arka arka. Last arkada.
Vuramadım ya.
Enti kanka. Helal beyler. Helal beyler. Radyodan neşet.
Yük kalmadı.
Sage'in de dediği gibi sabır kalmadı kardeşim. Sabır kalmadı artık. Yani bu maçı artık vurmamız, kırmamız, parçalayıp almamız gerekiyor.
Uluma sesini bir tek ben mi duyuyorum?
Kanka Reis'e söylesene şey, tabanca atsın tabanca.
Şey geç.
Reis tabancanı açsana Reis.
Reis tabancanı atsana.
Balina geçiyor. Balina balina.
Helal.
Ha.
Çanta yolda. Çanta yolda. Birden fazla düşman A'da. Dolduruyorum.
Sağda sağda sağda.
İyi deneme.
Duvar.
Yani zor.
Düşman yerde.
Şifacı indi.
Öldü bir.
Ben iki vurdum ama. Wow.
Yerinde.
Buradan kendimize heal atalım.
Bir düşman kaldı.
Hadi gel. Hadi gel gezelim.
Tertemiz.
Uzaklara gidelim. Döktüm kanka. Yani zor yani. İşte böyle Spike'a girilir. Spike'a böyle girilir işte.
Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Şimdi bonus elde siz değerli kardeşlerim birer Spectre çekin. Koşa koşa tarayalım. Spectre çekmezseniz koşa koşa tarayamayız. Eksik kalırız. Kayu sen de al bir tane. Zarar etmez.
Yo.
Birlikte.
Al alalım işte. Kıllık yapma al.
Anlıyorum ya, bir siktir git lan.
Mal ya.
Bırakın gebersin. Sana ne heal atacağım, seni ne kaldıracağım.
Ne atarsan sen ananı sikeyim.
Sen yaraydın bu oyun.
Dolduruyorum.
Öl de.
Yakında yakın.
Ölünün üstünde zaten.
Biri öldü.
Ha! Amatör.
Amatör.
Vandal var. Omen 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 Vandal var solunda.
İşte önümde de adam var.
Ha pardon kanka, ben onu görmedim.
Ah lan. Bak şimdi bunu orada yiyecekler. Ben de gideceğim spike kuracağım.
Şey E atsan adamı görürdün.
Geri alacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha!
Kanka ne yapıyor ya?
Geberdi eşek. Ha! Sana dedim oğlum Spectral diye.
O eşek siksin ananı senin. Amına kodumun malı.
<laughs> Amına kodumun Laz seni.
<laughs>
Amına kodum Trabzonlu seni.
Neyi seni?
Duvar kuruldu.
Kes lan fındık.
Trabzon'un ne alaka?
Spike yerinde.
Amına kodumun malı. Hayır bir şey değil. Doğru da diyemiyorsun ki ona amına.
Sus la bir.
Ha?
La sus la bir, çenen açıldı gene, sus la bir.
Desene annen oradan desene.
Amına koyayım. Ses gel. Sabah sabah amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Üçü yerde.
Tamam. Ha? Hay amına.
Ah lan.
<laughs>
Piç senin yüzünden alamadım. <laughs> Çok uğraşıyorum benimle. Tamam ama sus ya, uğraşmayacağım seninle. Laz olduğunu bilseydim başta söylemezdim oğlum.
Arkanızdayım.
Niye dedin ki?
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Kanka sizin çene bir açıldı mı bir daha susmak bilmiyorsunuz ondan.
Doğru.
Oğlum ben de Laz.
<laughs> Benim çok Laz arkadaşım oldu ondan.
Niye öyle?
Kanka bunda şive var ama sıkıntı orada. Sende şive yok.
Kanka. <laughs> O benim kuzenim amına koyayım.
<laughs>
Sen bizi normal hayatta gör. <laughs>
Eyvallah. <laughs> Kanka menemen soğanlı mı olur soğansız mı lan?
Soğanlı.
Çanta yolda.
İkisi de olur amına.
Soğanlı
<laughs>
Kaşar varsa soğanlı olur.
erkek adam soğanlı yer.
Kaşar yoksa soğansız olur.
Çekilin yolumdan.
Bir gün bir Arnavut'la Laz'ı bir kapıştırdım, böyle yarım saat kavga ettiler. Soğanlı olur soğansız olur diye.
B'de düşman görüldü.
Amına.
Kayo ne yapıyor?
Orada.
İki tane var bak. Biri ileride biri şurada.
Dolduruyorum. Burası.
<laughs> Muhabbetlere bak.
B'de.
Dönelim.
Dolduruyorum.
Kayu öldü, dönelim.
Dolduruyorum.
<laughs> Görev tamam, bir dönelim.
Kanka.
Oğlum adam uça uça atıyor şeyleri amına.
Dolduruyorum.
Gel jet aldık eli gel.
Bir tane daha var abi desek.
Senin için.
Kanka biri döndü.
Ah be, biri de burada ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
70 vurdum Beyze.
Son 30 saniye.
Sanki bende şey yok ama.
Bir tane Cihat öyle zıpla kanka. Bir tane C atıp zıplasan o ses daha da dikkat alır. Göremezdi, vuramazdı da. Enti.
Hı.
Ya ultim var, gel.
Eyvah, Rezagam'ın ultisi var yine. Senin ultiyle A'ya girmemiz daha mantıklı olur ama.
O zaman gel A'ya sokayım sizi.
Gel lan Kayu, kuzenim bak ne güzel site'da sokuyor bizi. Sen de bir işe yara. Kör mör atarsın, yürü. Bıçak bıçak at sağa sola.
Bir rahat olun ya.
Ailenin sevilmeyen çocuğu Kayu. <laughs>
Ya buradan bakıyor. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Görevin daha
Oğlum adamın içine
Tamam böyle vuruyorsun onu amına.
Ne kaçırdım?
Kaldırdım kanka seni, yürü. Kayu ölseydi kaldırmazdım onu.
Adam, adam izle.
Bomba!
Tamam ben buraya bakıyorum, git.
Gel la gel, oraya bakma gel.
Burası açıktır, bekle.
Spike yerinde.
CT yerim.
Can var mı amcaoğlu, can var mı?
20 saniye var.
Ay yarrağı yedik.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
15 saniye var.
Şansımız
5 saniye var. Helal.
Ne gerek var bu oğlum?
Helal oğlum.
Bomba.
Birkaç mermi bana koymaz. Siz narin insanlar için
Keo'nun konuşuşu bir tek benim mi kulağımı tırmalıyor?
Kanka Kayu biraz toksik bir insan olarak toksik Belli yani.
Kafamın içinde ya.
Bak Reis ne kadar şey böyle sempatik, anladın mı? Her yerde sevilir bu adam. Ama Kayu her yerde itici gelir kanka. Bak AFK kaldı. Bezde bekliyor.
Eğer bizi mute'ladıysan senin evveliyatını sikeyim gerçekten.
Ben de senin ananı sikeyim amına koyayım.
Mutlamamış.
Bomba dostum yolda. B'de düşman var. Orada. Bomba!
Bıçak atıldı.
Bakın şimdi.
Ha, boş ver amına.
Kaçınılmaz.
Kaçınılmaz bir son.
Av başladı.
Sage heal var mı? Heal, Sage, Sage.
Kime lazım? Var var var, gel gel gel.
Ya adamlar B'den çıkmıyor.
Gel döndük gel. Gel döndük gel.
Düşman silindi.
Bir düşman kaldı.
Koş kanka.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Geldi.
Geli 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 geli. Tak kafaya bir mermi. Helal.
Eyvallah.
Bir şarjör daha atsaydın ona ne vurur onu.
Karşılarında beni bulacaklar.
Şu Kaya Allah aşkına buraya gelsin ya.
Kayo, Kayo, toksik Kayo gel buraya. <laughs> Uşağım kalkan çek, silah iste de atalım ya.
Ya bu ne istiyorsun benden, davet ediyor beni sürekli ya.
Oğlum şey ya, gruba gel. Adamın şeyi varmış. Banı varmış, konuşamıyor. Sen silahını sat, tam kalkan.
Hep üzüldüm amına.
Tam kalkan çek, silah iste.
Teçhizat gerek.
Atmasın amına ben sana
Atardım oğlum salak, niye atmayayım?
Küfrediyordu, bence seni sevdi ya. Vallahi sevdi.
Vallahi ben şey atacaktım lan silah.
Küfrediyor ya.
Hepsi burada ananı
Dön amına koyayım.
Ulan esiydim. Amcaoğlu.
Gel biraderim. Ah lan.
Kork anan amına koyayım.
10K bas 10K.
Vura vura vura.
Görevin daha
Bak bana yakın oynayan ne oldu gördün mü? Hemen kalktı ayağa. Yürü.
La oğlum bir base'ten gelmiyor.
Sen base'e bak ya.
Yürüyün B'ye gidiyoruz.
Reyna var, Reyna var.
Buna 80 vurdu.
Dinlen.
Ya orospu çocuğu ya.
Omun önüne smoke at kanka. Oradan dolansa götünü siker. Heh, aynen böyle.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Hadi. Hadi. Aa,
Helal lan.
Gelmedi.
Olmuş.
Anla ki.
O ne lan?
Anla ki. Bulldog o bulldog.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Uçuyorum, şahitlerim var, gelin.
Pilot olan kardeş yürü hadi.
İzle şimdi.
Türk Hava Yolları gururla sunar. Açtın ultiyi, şuradan bir Q, oradan da bir Q.
Burası.
Patlattın, girdik zaten.
Oğlum ultiye 3 orb lazım.
Burası.
Şimdi izle, 3 tane kill alıyorum, açıyorum ultiyi.
Onlara pabuç bırakmayın.
Tamam hadi bekle.
Gelmeyin mi? Gelme gelme. Tek başıma açacağım sadece.
Yürü abi.
Tek.
Dikkat dikkat. Yük kalmadı.
Ya Kayo senin atacağın flash'a sokayım ya.
Bıçak at, bıçak at kanka.
Kör atıyorum hemen bakın. Kör atınca hemen bakın. Çık.
Çok net.
Zor.
Biri daha var.
Baskılandı.
Burası.
Ya o!
La side'da side'da.
Sol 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 sol. Solunda da var. Jet.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Senin için.
Bir daha ışınlanmayacağım ben ya valla.
Spike yerinde.
Sage oraya bakıyorum. Ya ananı
Ayakta kalan
Lan solum geldi lan. Evet. Kimin umrunda?
Hararet yapan İnsanların yorulabildiğini biliyorum.
Jet. Orada mı?
Efendim kanka.
Kanka bir anlatsana sen o ses bandı nasıl yedin?
Ne kanka?
Çok küfür etti muhtemelen.
Çok merak ediyorum.
Çok küfür etti muhtemelen.
Yani <laughs> ne oldu da ban yedin onu anlamadım. Neden konuşuyorum?
Yapma etme yeğenim.
Kanka.
Alem dedi kapı olmuş.
Adamlar beni toksikledi.
Ya bunu bir daha reportlayın anlatırken bir daha şu ban yesin amına.
<laughs> Bir tane kayı denk gelmiş.
<laughs> Sen de yer misin yemez.
Bir tane kayı denk gelmiş. <laughs>
Harbi diyorum aynı onun şekilde geldi biri.
Bomba dostum yolda.
Ana avrat girdim. Takımdakilerin hepsi püre.
Burası. Bomba.
Dedim sizin oynayacağınız oyuna. Başladım başladım sövdüm.
Flash bombası. Parla.
Ya hep benim bulur bak.
Ultim hazır değil. Güm. İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Arkamdan.
Spike A'da düştü.
Gur Spike'ı, gur Spike'ı.
Al işte seni küçük sıçan.
Helal.
Nerede o ne bu ne amına?
Yukarı kaç.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Kimin umrunda? Radyoda
Bir tane şey vardı ya.
Takımdakilerin 4 kişisi de Kayo'ya ban verse mesela iletişimden ban yer mi?
Ne?
Durduk yere yemez.
Kayo'ya.
Küfür ediyorsa böyle yer.
Ama herkes rap veriyor.
Herhalde senin gibi ses verirler ya.
Kayo'yu bir kışkırtayım ya.
Çekilin yolumdan.
Baskılıyorum. Parla. Düşman baskılandı.
Av başladı.
Kayo biraz kudursun.
Arka geliyor bizim base'de.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
35 vurdum o jete. Tehlikeli uçak ama dikkat et. Ah lan.
Ananı sikeyim, bir tane bile vuramamışım adamı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Adam! Kanka bunun infosu yok ama.
Yalan.
Spike'ın başında bekliyor olabilir, dikkat et.
Bomba! Çanta yolda. Spike bende.
Son 30 saniye.
Kanka o da A döndü, o da A döndü.
Koş koş olsun.
Kıl küpü bak önüme geç.
Soldan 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 vurursun solda. Shift'le yürü, soldan vurursun kanka.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike yerinde.
Evet.
Orospu.
Radyoda Neşet. VFD.
İstiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Marshall. Yani Zort.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Kısıtlanıyor.
Sal bana da onun kafasına çakayım.
Flash bombası.
İyileştiriyorum. Bakın şimdi.
Kimse kaçamaz.
Yani Zort.
Flash bombası. Bomba atıyorum.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde. Bomba!
Bir tane elbow, bir tanesi.
Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Aşağısı geldi, aşağısı aşağısı.
Sage can var mı Sage?
Yük kalmadı.
Yok kanka.
Ulan dur vurayım.
5 saniye vardı ah be.
Sol gelecek, sol gelecek.
Operatör var site'de, gidip alsana onu.
OP var.
Bu yarının son turu.
At onu bir öttüreyim onu, at. Elinize sağlık beyler. Laz uşağı, Laz uşağı kendine iyi bak Laz uşağı.
2-7 Kendimi geberttim.
Ah lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bir Piril Trabzonlarla videosunun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.